Buradan merhaba arkadaşlar, ben <laughs> Ömer yanında var isim.
Merhaba.
Ben Akar. Bugün sizinle birlikte değişik şeylere bakacağız.
E, daha doğrusu tek şey.
Like atın. Evet. Ama buluruz belki. Hayalet kulüp. Evet bakın burada e, elli yedi beş yüz yetmiş bir milyonluk kulüp ama girince
Bir seviye lazım. İki seviye lazım.
iki.
Gördüğünüz gibi burada da dört bin kupa yazıyor. Ve bakın bu kadar kupa sadece iki kişide.
Ama buraya
Ki elli bin kupa bile olsalar yüz bin kupa oluyor en fazla iki kişi. Değil mi?
hı hı.
Gerçi daha fazla kupa.
Şimdi farklı bir şeyler nasıl yaptık söyleyeyim mi? E, kulübünüze gelip konum seç diyorsunuz. L ve I'ya, yani şunu
Winchester sıfırlısını.
şuna tıklayıp tıkladığınızda o Ghost kulübü görebilirsiniz.
Ve Akat bizim şeyi ya. South Africa.
Hı. İlk bir liderlik tablosuna bakalım. Kulüpler altmış sekizinci yerel Zada.
Za.
Bakalım burada değişik bir şey var mı? İki kişilik kulüp falan. Bakalım bulabilecek miyiz? elli birlik, otuz dörtlük.
otuz dört kişiyle nasıl oluyor lan bu kadar?
Adamlar yirmi bir. Tamam, normal. Hmm.
otuz bir insan falan da gördüm.
Ben de. Bakın kulübümüz çok pro. on altı. Nasıl oluyor?
Bizden az kupa var ama.
Bakalım. Gizem gizem.
Bir de bizim kulübümüzün dokuzuncu olduğu konumu aç.
Tamam. İlk bir burada gizem var. Hiç, hiç Ghost kulüp yok mu? on dört mü? Nasıl? Dur. bir, beş, altı, sekiz, yirmi iki, bir. Biz hangi kulübe girmiştik?
Dırırır. <laughs> Daha aşağıdaydı. Bizden aşağıdaydı. Ha bizden aşağı. Tamam Akat biz buradayız. Ama şimdi Akat konumu şey yapacağım.
Boş ver.
M H.
Hemen yapalım. Davet gönder. Kime gönder? Bakın bizim kulüp M H diye bir e, konumda dokuzuncu.
Evet.
Hemen gösterebilirim. M H Marshall Island Island diye. Bakın, e, durun. Liderlik tabloları, kulüpler, M H ve dokuzuncu. Bir de M H'de bir tane Ghost. Oha lan. on kişi.
Biz ikinci miyiz?
Arkadaşlar, Ghost Kulüp. Oğlum bak, iki bilmem kaç milyon kırk sekiz bin.
Hı.
Ghost Kulüp bulduk. Hem de bizim tam aşağımızda.
Evet arkadaşlar, siz de M H yazıp ararsanız bizim hemen kulübümüzün altındaki.
Yani onuncu sırada Owners diye bir kulüp, Ghost Kulüp. Bakın burada kırk sekiz bin sekiz yüz kırk beş kupa yazıyor toplam kupa. Ama geldiğimizde iki yüz milyon yedi yüz yetmiş dokuz
Akat daha okumayı bil.
her neyse öyle bir şey. Ghost Kulüp on yedi kişi, iki yüz on üç, iki yüz, biz hangi kulüpteydik?
Burada.
Heh. Happiness bu muydu?
Evet. Evet Akat doğru.
on yedi kişi. Aynen bu Ghost Kulüp değil.
Akat baksana şu görüntü. Evet, birileri bir şey yazmış ama hiçbir şey yok. Sen de bir baksana, sende de mi öyle oluyor?
Beş. Ghost Kulüp mü lan bu? Hı. Adamlar on dokuz. Bu kesinlikle Ghost Kulüp. Lan nasıl? on dokuz kişi. Dur.
Evet Akat beynini çok yoruyor şu an.
Normal. Ghost Kulüp arıyoruz ama. dokuz. Her neyse gördüğünüz kulübümüze katılabilirsiniz. İsterseniz. Ki katılın. Başka şeylere bakalım. Şimdi şu. Bilmediğim bir konum koydum. Liderlik tablosu.
Akat ya niye değiştiriyorsun?
on birinci.
Ne?
V V denen bir şeyde.
Hı.
Güzel.
Hayalet ararken.
Aha. Vallahi Ghost Kulüp buldum. Arkadaşlar bakın. Konumunuzu, kulübün konumunu R V yapınca üçüncü sırada Pearl Wings diye bir kulüp bulacağız. altı yüz seksen beş milyon beş yüz yirmi kupa.
Ve altı kişi.
Ama kulübün içine girdiniz mi elli sekiz bin. Ghost Kulüp, Ghost Kulüp. Buradan Lord Enzer'le bir şey söyleyeceğim. Lord Enzer böyle kulübüne saçma saçma konumları koyarsan çok Ghost Kulüp bulabilirsin.
Evet.
<laughs> on iki bin on iki kişilik. Bu normal Ghost değil.
Tır.
Arıyoruz. on dört kişilik. Normal. on üç kişilik de olmaz.
Olmuş. <laughs>
Her neyse farklı bir konum.
Çuçu.
Neden çünkü?
C yazmak istiyordum da çuçu çuçu.
Şöyle rastgele en altlara inelim. Tunisyan diye.
Turisna.
Liderlik tablosu kulüp. kırk üç, kırk üçüncü.
Hı hı.
Güzel.
Hayalet kulüp arama çabaları.
Galiba burada yok. Git sen de bak.
Hayır.
otuz altı kişili o ya. Varmış tamam. yirmi yedi kişiyle de olmaz. Arkadaşlar ya of.
Adamlar kupa kasıyor. Senin gibi yapmıyor.
Of on beş kişiyle de olmaz. Oluyor lan. Her neyse videomuz bu kadardı. Kısa bir videoydu ama. Her neyse bay bay.